Evet sayın seyirciler, sizlere ilk, İlkim Cemre Pakkan'ın yılbaşı hediyelerinin videosundan sesleniyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. İlkim'e annesinden bir tane biskolata, anneannesinden bir tane tam torku bisküvi,
Arkadaşlar. Bunu. Arkadaşlar bir tane daha vardı.
bir tane daha hediyesi var. O da babasından.
Görmedim.
Babasının hediyesini de merak ediyoruz.
Bunları yani. Evet, babamınki küçük arkadaşlar, neymiş bu?
Ve Noel Baba şapkası. Evet, şapkanın özelliği ise ışıklı bir Noel Baba şapkası olması.
Aa, çok
Evet sayın seyirciler, sizlere İlkim Cemre Pakkan'ın ışıklı Noel Baba şapkasını da göstermiş olduk.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi kutularının içine bakmaya devam ediyoruz.
Sürpriz diyebilir miyim?
Bir tane sürpriz, bir tane dankek, bir tane Popstar, bir tane çikolata.
Yani, yani bu da sürpriz yani. Yani çikolata.
Daha bitmedi sayın seyirciler. Bir tane Smart, bir tane kek,
Arkadaşlar. Nerede bu?
bir tane Albella ve üç tane gofret, bir, bir tane Karamio,
Ve go ve bir tane çikolata.
bir tane gene böyle bir bisküvi.
Ülkermit. Tabii ki.
Evet sayın seyirciler. Ah.
Ülker.
Aa, bir tane şemsiye çikolata, en çok sevdiğimde.
Aa, bu neydi?
Bir tane brownie. Bir tane Levia.
Aa, bir tane daha bir şey var burada.
Oo, bir Kinder sürpriz daha. Ve bir tane daha kek. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Oo.
Aferin.